Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere bugün tüm kanalların birlikte ortak yayını var ve tüm oyuncular bu yayına katılacak. Hande Erçel yayına katılmadan önce dışarıda röportaj verdi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bu canlı yayınla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.